Biz şimdi ne izliyorduk?
Yiğit.
Yiğit ne yapıyordu?
Kurabiye.
Kurabiye yapıyordu. Nasıl yapıyordu?
Elini şöyle yapıyordu o zaman.
Hı, ne taktı eline? Eldiven taktı mı? Evet. Ya Yiğit de kolay gelsin.
Yiğit de kolay gelsin.
<laughs> Diyor anne diyor. Yiğit gibi ben de yapabilir miyim kurabiye? Neyle yapacaksın?
Metali.
Günaydın arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Kanalımıza bize hoş geldiniz. Bugün günlerden çarşamba. Bilal'a Hivda'yı bıraktım. Şimdi Havin'i Kindergarten'a bırakacağım. Ama daha biraz Havin'in zamanı var. Biz de arabada şey izliyorduk.
Yiğit.
Minik ailemi Yiğit'i izliyorduk, Kübra'yı. Diyor kurabiye yapıyorlar. Havin de izliyor böyle diyor. Ama diyor ne güzel yapıyor anne. Biz de yapalım mı? Ben de diyor kelebekli yapayım.
Sonra.
Tamam bakacağız, tamam.
Yapayım.
Öyle işte. Şimdi Havin'i bıraktıktan sonra bu sefer ben Eltim Gül'ün o tarafa gideceğim. Tabii oraya gideceğim. Oradan da ne yapacağım? Action tur yapacağım. Bayağıdır gitmiyorum. Sizi bir action turu bekliyor yani. Hadi bakalım, sonra görüşürüz orada. Değil mi?
Hadi gidelim.
Ama daha anne biraz daha var. Daha bir 5 dakika var.
Ha, anne. Abi ben kapatma.
Ne yapalım?
<laughs>
Ay utandı benim kızım.
Ne?
Anne öp. Oy kurban olurum.
Annem, sen video çek, bunu da şeye bas. Biz de sana öpücük yapak.
Ay.
Ya aç.
Tam açık açık şimdi.
Ama sen
Açık.
açalım, bunu bas. Adamı göster.
Evet. <clears throat> Action'a geldik arkadaşlar. Bakalım. Girişi yaptım. Bunlar da küçük bardaklarmış. Minik minik. İki tanesi 1 euro ama. <clears throat> Mesela işte Türk kahvenin yanına indiriyorduk. <laughs> Ama güzel. Aslında şunlar dükkan için. Renkli kupa bardaklar olmasın. Ha, şunlar da iyiymiş. Yiğit için. Değişik değişik ürünler gelmiş yani. Dedim ya şu büyük bardak. Şunlar da küçüğü. Ama ihtiyaç yok yani.
Pek de lazım bir şey yok burada bana. Şu yemek takımı gelmiş 18 parça. Kaç euro vallahi yazmıyor. Nerede yazıyor bilmiyorum. Neyse. Şöyle bir gezelim. Pek de bir şey yok arkadaşlar ya. Gerçekten. Şu da güzelmiş. Şurada şunlar var. Böyle. Hani gold kapı. Kulplu ve de metal kulplu. Şöyle şeyler var. Metal, şey gold ve metal. Bayağı uzun. 4 euro. Ya panolar var. Tablolar, panolar. 13. Çerçeveler. 10 euro.
Eşya çok da benim hiç lazım bir şeyim yok burada. Böyle gözüme de hep çok güzel bir şey gelmedi. Çok wow diyeceğim bir şey yok yani benim için. Paket torbalar için. Evet arkadaşlar. Şöyle temizlik ürünlerinin yanına geldim. Sonra zaten size çekeceğim. Neler aldım. <clears throat> Bakıyorum işte öyle. Neyse. Şunlar bu arada çok güzel. O zaman sevgide rica etmiştim, almıştı bana. Çok memnun kaldım. Güzel yani, kaliteli. Bunlar da aynı marka. Aslında Bilal'ın kutusu yok. Buzdolabı için.
Evet arkadaşlar, şimdi Action'dan çıktım. Aldıklarımı size evde göstereceğim. Böyle çekeceğim detaylı. Fazla bir şey yoktu zaten. Ben de öyle aslında böyle çok önemli şeyler değil böyle. Yani işte poşet, deterjan falan bölümlerine hep bakıyordum. Orada alıyordum. İşte onları aldım ama fazla da bir şey yok. Bir gelen ayakkabı almış. Araba aldım. Şöyle çekeyim. İşte. Gel. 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 Valla çekecek.
Abla.
Abla gelmedi. Gel gel, sana bir şey vereceğim hele, gel gel.
A.
Berhan. Şşş. Berhan. Bak bak. Hele bu kim?
Vay. Ama sen ne zahmet etmeyeydi.
Kız küçücük bir şey dur.
Baba.
Bek bunu da açık.
Aha, tik tak.
Öbürleri bulamadım. O şey sertlerini alıyorsun ya.
Yok.
Mama. Senin. Bu da senin.
Hadi gel içeriye, orası soğuk, gel gel.
Gel bir kere öp yengeyi. Gel öp. Gel paçık öp, gel gel.
Mama.
Öp bunu. <laughs> Gel hadi gel böyle öp.
Hadi yenge öp.
Nasıl? Bir tane de bana verirsin. Uy, zaten çok yufka yürekli. Vermez mi? Uy, paylaşınca. Heh. Güzel mi? Ama sen kahvaltı yaptın mı? Mama yedin mi? Anne neden?
Baba.
Daha yapmadın.
Burada.
Hı. <laughs> Ne oldu?
Baba.
Ha, baba. Baba kahvaltı yaptı mı?
Baba.
Hı hı. Anne nerede?
Abla.
Abla nerede?
Abla.
Baba nerede?
Baba.
Oy. Bir tane daha bana verirsin.
Baba.
Dankeschön.
Bir daha.
Bir daha. Teşekkür edelim. Danke. Sen ye bunu da.
Bir daha.
Bir daha. <laughs> Bir daha. Bir de öğrenmiş. Bir daha.
O.
Bir daha. <laughs> Ben seni yerim. Ama onlar sen ye. Arabayı açak mı? Tik tak açak mı? Ha? Hadi bak. Ya. Ya. Tüt.
A.
Hadi açalım.
Evet arkadaşlar. Şimdi eve gidiyorum. Daha doğrusu dükkana gidiyorum. Dükkandan da havini alırım. Sonra Action'dakileri de size gösteririm neler aldım. Öyle. Hava yine güzel. Güzel bir gün. Gerçekten güneşli, güzel. Mis gibi bir hava. Fazla soğuk da değil bugün. Mesela dün güneş vardı ama soğuktu. Bugün öyle değil. Şöyle gidiyoruz. Gökyüzü ne güzel görünüyor. Huzur verici. Evet arkadaşlar, şimdi hemen karşınızdayım. Ne aldım? Action'dan şöyle bir tane Bilal'a kutu aldım. Aslında bunu Action'dan almadım. Şimdi Philips'e girdim. Oradan aldım. Beslenme kutusu çantası için. Şöyle bir tane dükkan için yağdanlık aldım. Vardı. Bir tane kırılmıştı. Bir tane daha aldım. Bunlar Philips'in. Şöyle ikisi de 4 euro. 4 euro 28 cent. Şöyle. Action şeyleri. Ekmek torbası. Şöyle bir tartısı aldım dükkan için. Pizzalar için deneyecek Hasan. Eğer güzelse çok alacağız. Önce bir deneyelim bakalım. Dükkandakiler biraz şey oldu, yıprandı. Şöyle bir tane lavabo giderici aldım. İnşallah iyi çıkarlar, bilmiyorum. Şöyle bir tane de tozları alırken sprey şeklinde güzel kokan. Bu aralar bu ünlü. Şöyle bir tane daha aldım. Bu da her yer için. Şöyle havine bir şey aldım. Boyama defteri. Şöyle bu aralar bu figürü seviyor. Şöyle yapıştırsın falan diye stikalar aldım. Şu kitabı da aynı dükkana aldım. Yani böyle şey servis almak için. Şöyle bir eve çakmak aldım. Çakmağım yoktu. Şöyle küçük bir tane ev aldım. Şöyle ledli. Altı ışıklı, yani ışık yanıyor. Dekor yani. Şöyle çöp poşetleri aldım iki tane. Şunlardan aldım. Bunlardan aldım. Böyle 3 tane. Bundan bilmiyorum. Herkes memnun. Bir tane alayım dedim, bakalım. Şöyle bir bal aldım. Bizim evde Bilal balcı. Bu parfüm çok güzel bir kokusu vardı. Bunu aldım. Bir de şöyle bir tane Tom Tailor'ın reklamı değil de şöyle ikisinde şunun kokusuna bayıldım. Şu da çok güzeldi. Aldım. Zaten çocuklara birer tane lollipop. Şöyle <laughs> içinde çıkartayım yesinler.
Şöyle dedim yılbaşında kurabiye yaparım. Üstüne şöyle dekor şekerler aldım. Kurabiyelerin üzeri için. El kremlerim. Bunları ben çok seviyorum. Bundan aldım vazelinli. Bir de ben ayağım için şöyle vazelinli krem aldım. Ayağım için bunlar. Böyle işte. Bu Action'a. Durun bir şey daha vardı. Durun, ay, <laughs> önemli olanı göstermeyi unuttum. Sanki anahtarımı koyayım. Şimdi hepsinin önündeyim. Havi şimdi bayılacak. <laughs> Şu eve bayıldım. Çok tatlı değil mi? Minik minik. Allah işte böyle Action'ın işte bir tane de şey dur dükkanınkilerini şuraya bırakayım. Evinkilerini torbaya alayım. Şuna dükkanın. İşte evin. Bir de kendime şöyle bir kil aldım. Çok sevdim, bayıldım. 20 euro ve çok güzel. Büyüklüğü de istediğim gibi çok da büyük değil. Balkon için falan. Action 20 euroydu bu arada o. Action'dan aldım. Action'da da şöyle 84 euro ödedim. 84 euro 73 cent. Alışverişim bu kadar. Yani bugün 90 euro verdim diyelim. Philips'e verdiğim parayla ben anahtar ne yaptım? Neyse böyle işte. İşte eksikler de yani böyle kapkacak öyle şeyler almadım. Dükkanın birkaç eksiği, evin eksikleri aldım. Şimdi de önce havini alıp sonra dükkana geçmem lazım. Hilda aradı. Bugün arkadaşıyla gelip dükkanda yemek yiyeceklermiş. Hatta arkadaşı şey kartı istemişti. Hilda götürdü. Bugün de geleceklermiş. Yemek yiyeceklermiş orada. Annesi öyle. Öyle. Ben şimdi gideyim önce havini alıp sonra dükkana geçmem lazım. Hadi bakalım. Hadi. Bunları güzelce mali yapacağım. Tamam mı? Tamam. Hı.
Arkadaşlar anne bana bunu aldı. Hem de bunu.
Ya.
Bunu buradan açacağız.
Evet. Hı hı.
O zaman malonu yapacağız.
Ya benim kız güzel güzel yapacak değil mi?
Ben bunları da şeyine keseceğiz. O zaman yapıştırıyorlar.
Ya. Bak bir şey daha var.
Ben de.
Bu tarafa gel. Çıkarıyorum.
Çıkar.
Çıkarayım. Böyle gel. Gel. <laughs> Nasıl?
Güzel.
Dur bu da Bilal'a.
Lollipop.
Bu da göster Bilal'a. Dur Bilal'a göstereyim.
Ben bir tane.
Ya dur dur. Hadi göster.
Bilal. Bak.
O kimin?
Senin. <laughs> Bilal da seviyor. Hadi duşunu yap, ondan sonra Bilal duşu yapıyor. Bu da ablanın, tamam.
Hangi?
Bu da ablanın.
Ona başka var mı?
Yok, başka yok. Yeter.
Bakayım.
Anne dur, bunlar ilaç. Bunlar deterjan artık, bunlar şeker tamam bitti. Tamam.
Allah.
Ama bir sürü aldın değil mi?
Anne içinde bir şey var ha.
Lollipoplar var herhalde. Ne var?
Bilmiyorum. Ah.
Bak bunları da aldım. Bir başta kurabiye yaptığımızda bunlarla yapacağız. Tamam. Hı.
Bir daha göstereyim mi? Anne bize neler aldı neler.
Ha? Bir Hivdankini getir.
Değil
Şurada, şurada da Bilal. Bilal bizim odada.
Ne?
Bir şey. Şunu abini aldı baksana.
Kim ama?
Ben.
Ne oldu?
Bir de boya boya. Ay malın yapmış ne güzel.
Action'a gittin.
Hı hı. Ya şunları almıştı böyle yapıştırmış. <laughs> O da senin.
Bana Doza'dan ne aldı hem de bunda.
Ay.
Wow, danke.
Abi de. O yattı benim minnoşum.
İçinde ne kadar var?
Biraz herhalde rahatsızım. Ne karnı ağrıyormuş. Minnoş yattı yattı. Burası hasta. Ha, bıcı bıcı yaptım yattı. Bunu bakmadım.
Bunu kullansa aynen benim gibi koku şey geliyor.
Evet. Mis mis. Şöyle ne güzel yapmış da. Allah'ım kulaklarına böyle. Bilal karalama. Bilal karalama.
Anne ne güzel.
Evet karalama sakın.
Ya
Çocuğun şeyini yapma. Bırak bunu güzelce her gün malın yapacak.
Ama anne ne güzel yapmış.
Evet. Heh. Bunlar bir havini bırak. Sen git buk getir. Lezin yapacaksın. Hadi da dersini yapacak.
Ben de benim.
Diyorum gidin odanızda yapın. Ben şu Müge'yi izleyeyim. Bilal şunu da götür yemiyorsan götür. O peçeteyi. Evet arkadaşlar, Hiv'den bana bir kahve yaptı. Kahvemi içiyorum. Şöyle. Havim ise orada. Bayağı kötü kustu. Yattığı yerde kalktı kustu. Yani belli hastaymış. Ağrı kesici falan ben burayı sildim bakın. Bayağı. Şimdi banyo ettik zaten tekrar hemen. Ağrı kesici verdim, o yattı öyle. Ben öyle hastayım. Evet arkadaşlar. En son Havi'nim gerçekten kalktı, bir daha kustu. Kötüydü bayağı işte. Ama şimdiki yatıyor. Hivda dedi iyi. Bir servis vardı, ben servise geldim. Şimdiki servisi bırakacağım ondan sonra. Böyle bugün fazla iş olmadı zaten.
Vallahi işime de geldi. Çünkü Havin böyleyken bırakıp gitmek zor oluyor. Ama ilaç verdim, ağrı kesici verdim, şu bu derken biraz şey Hasan dedi, şey Hivda dedi, anne rahat uyuyor dedi. Yani kız içinden ne varsa çıkardı zaten. Artık şey mi, Magendarm mı yoksa istifa, şey, bir şeylerden mi tiskinmiş bilmiyorum ama bayağı da iğrenç kokan bir şey. Ne bileyim, inşallah çocukun alta düşmez. Fıstığım inşallah alta düşmez de bir an önce iyileşir. Neyse, şu servisi bırakayım, hadi bakalım. Bugünlük bizden bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım beğenerek izleyeceğiniz bir vlog olur. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Benim niye böyle kırmızı çıkıyor? Allah'a emanet olun. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.